Evet bakın arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar, günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu tatile çıktık. Ee, Marmaris tarafına geldim bugün. Ee, bakalım bir bölge belirledim yine kafamdan. Yani bilgim yok, öyle karambole gidiyorum. Ee, deneyeceğim bir, bir, bir yeri. Ee, bu bölgelerde dikkat etmeniz gereken yasak bölgeler var arkadaşlar. Oralarda av yapmamanız lazım. Mesela Akdeniz Korumanın yasakladığı bölgeler oluyor. Evet, ne diyorduk? Akdeniz Korumanın yasakladığı bölgeler var arkadaşlar. Oralarda av yapmamanız lazım. İşte onları bulmak için yazarsınız. Akdeniz Koruma yasak, avlanması yasak olan bölgeler diye girdiğinizde çıkıyor zaten. Onlara bir bakarsınız. Ona göre av yapmanız gerekiyor. Hadi ilk aksiyonda görüşürüz. Evet, bir şey aldık arkadaşlar. Çok büyük bir şey değil. Bakalım ne geliyor. Hmm. Kaya balığı geldi. Gel buraya. Bekle bekle bekle. Evet gitti. Saldık kaya balığını. Ulan ya çok akıntı var ya. Ya çok erken bozdu hava ya. Bu kadar erken bozmaması lazım. Evet. Aldık yine bir şey arkadaşlar. Bir şey geliyor. Yine kaya balığı muhtemelen, küçük ama. Salacağım direkt geri. Biraz daha büyük gibi ama. Bakalım.
Küçük ya. Evet bakın arkadaşlar. Bir şey daha, kaya balığı daha aldık. Günaydın arkadaşlar. Küçük ikinci kaya balığını aldık. Salacağım ama bunu da hemen. Haydi bakalım bize rast gelsin. Aldık arkadaşlar. Bu seferki büyük. Evet be, sinarit. Evet. Evet arkadaşlar, hadi bakalım totem yapıyorum. Alacağımı hissediyorum. Kamerayı açtım. Hadi la. Hadi la. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bayağıdır da av yapamıyordum bu arada. Tatile çıktık işte. Tatilde ben nereye, kano oraya tabi. Şimdi Muğla tarafına geldim. Burada dediğim gibi ben herhangi bir yer bilmiyorum. Öyle Navionics'ten baktım. Yükseltinin fazla olduğu bir bölge seçtim. İniş çıkışın yükseltinin. Oraya deniyorum şu an. Ee, bir tane güzel sinarit aldım. İki tane Laos aldık ama onlar Laoslar küçüktü. Laosları saldım, gördünüz zaten. Hadi lan al lan. Şimdi devam ediyoruz, deniyoruz.
Buradan da alacağımı hissediyorum. Fena yazmadı balık. Bakalım şans. Nasip. Nasibimizde varsa alırız. Aha, alarm çaldı. Alarm kurulmuştum arkadaşlar. Havanın bozulacağı zamana. Çünkü balıktayken daldırıyoruz. Daldırıyoruz, kalıyoruz suda. Sonra çok tehlikeli oluyor. Şimdi birinci alarm kapattı. Diyor ki yavaş yavaş dön birader diyor. Bak dönmezsen diyor patlarım, hava patlar diyor. Ondan sonra diyor ki kalırsın ortada. Kayalık taşlık zemin var yine. Bakın görüyorsunuz mu? Şunlar işte küçük küçük kayalık. Orayı görünce atacaksınız şu bölgeyi. Ben üçe ayırdım ekranı. Burası tüm derinliği gösteriyor. Burası dibi gösteriyor. Burası da konumumu gösteriyor. Konumumu kaydediyorum. Sonra o konumda etrafında kaydığımda o konumun etrafına yeniden gelmek için pedalla ayarlıyorum kendimi. Kalkan oldu mu? Kalkan olmadı. Aslında güzel de kayalık zemin var. Bakın yine görüyorsunuz mu zemini? Bakın. Gayet güzel kayalık alan var ama e, şey kalkan inen yok. Bakalım kalkacak mı? Şimdi bir iki hareket oldu. Güzel kalkmış. Geliyor mu? Takipte. Hadi lan. Dönme geri. Dönme geri. Ah be. yedi metre kadar kalkmış. Bir daha kalkar mı? Arkadaşlar ben şimdi dönüyorum artık. Alarmı duydunuz zaten. Hava bozacak. Hafiften başladı esintiye. Burada e, Gökova Körfezi'nde Marmaris tarafında patladı mı da fena oluyor yani. O yüzden ben şimdi pedalla, pedallıyorum çıkacağım yere doğru. Ee, karada görüşürüz. Balığı bir daha gösteririm size orada. Ee, hadi bakalım, bana pedala kuvvet. Bam bam bam.